Herkese merhaba. Yine ben fincanımla geldim. Bakalım kimlerin enerjisi, kimlerle burada bugün buralardayız. Bir bakalım kimin enerjisi içinde tutmuş bu güzel pazar gününde. Ha siz bunu pazar izlersiniz, pazartesi izlersiniz, cumartesi izlersiniz. Ne zaman karşınıza çıkarsa yeni gelenlerim, yeni gelen misafirlerim, hepiniz hoş geldiniz. Başımın üstünde yeriniz var hepinizin. Hepinizin işleri rast gelsin. Şu dünyadaki yapacağımız şeyler ne? Sadece iyilik. Hani ne demiş Pir Sultan Abdal? Şu dünyada üç beş arşın bezin var. Tüm bedestenler senin olsa ne fayda? İşte onun için sadece birbirimize iyilik yapalım. İyi niyetlerle başlayalım güne ve iyi niyetlerle de devam edelim. Allah da önümüze iyi insanlar çıkarsın. Hadi şöyle açalım. Evet. Fincanımızı açtık. Bugün bu fincanla geldim. Çok da güzel falımız çıkmış ha. Güzel de kısmetler çıkmış. Bazen burada kendimi de görüyorum sanki ben böyle aa ben, ben kendi kendime diyorum ki aa bak telveler bana da bir şeyler söylüyor. Şimdi şöyle açalım. Bakalım fincanımızda biz neler görüyoruz. Siz böyle aldığınız kararlardan bazen böyle bir, bir şey misiniz? Böyle bir pişmanlık mı duyuyorsunuz? Bir şey olmuş sanki böyle aldığınız kararlardan azıcık sanki pişmanlık duyuyorsunuz. Bakın ay, bir karar vermişsiniz, ilerlemişsiniz. Ee, önce bir yolunuz kesilmiş ama yine de böyle bir hani size bir dur diyen olmuş ama siz yine de bir gitmişsiniz. Sonra şöyle gelince bir yol ayrımı olmuş size. Öyle yapmasa mıydım, şöyle mi yapsaydım? Keşke onu yapmasaydım da şunu mu yapsaydım diye böyle bir, bir kararsızlık bir şey olmuş size ama e, bir takım aksaklıklar olabilir tabii bazı kararlar aldığımızda. Ama genel olarak kararlarınızın yerinde olduğunu göreceksiniz siz. Bakın kısmete doğru gidiyor. İki taraf da açık sonra. Öyle de yapsanız sonuç oraya gidecekmiş, böyle de yapsanız oraya gidecekmiş zaten. Önünüze durmuşlar ama siz bu önünüze duranlara rağmen bu kararı vermişsiniz. O zaman siz kararınızın peşinde gidin ve güzel de sonuçlar alacaksınız. Öbür türlü de olsaymış sonuç öyleymiş. Belki bir tanesi biraz böyle bir verdiğiniz karar belki yolu biraz uzatarak iyiye gitmiş ama gidiyor yani. Sonuçta siz güzel bir karar vermişsiniz. Kendinizi suçlamayın lütfen. Yüksek bir yere çıkmışsınız. Yüksek bir yerde bir sevincinizi siz ilan ediyorsunuz. Kendi kendinize belki de. Belki de böyle bir şey başarmışsınız bir anda. E, bir mutlu oluyorsunuz ama bunu biriyle paylaşmak istiyorsunuz. Yanınızda Efendim hani iki taşı üst üste koyacaksınız ya mesela. Bu, bu sizin için bir başarıysa evet bu taşın ucundan birisi daha tutsun istiyorsunuz. Mutluluğumu paylaşsın, o da mutlu olsun, o da işte ben kazanıyorsam o da kazansın. Onun gibi bir şeyiniz var. Hani iki taşı üst üste koymak aslında sizin elinizde. Belki biraz yorulacaksınız ama birisini daha siz kendi yanınıza çekiyorsunuz. Şurada çok heyecanlı bir şey var. O yüzden galiba sesime de heyecan yansıdı galiba. Birini yanınıza çekiyorsunuz ve bir böyle yüksek bir yere çıkıp başarınızı kutluyorsunuz. Güzel bir e, hem de böyle maddi de bir kazanç var burada. Güzel de bir başarı var diyebilirim. E, bir kurumsal bir yer sanki böyle bir iş yeri, bir, bir iş ya da büyük bir iş yeri. Belki kurumsal hani e, şimdi çok e, resmi bir şey kullanıp da bir şey demeyeyim. Hani büyük bir iş yeri diyeyim ben. Birkaç kişinin veya çok kişinin çalıştığı bir iş yeri burası. E, hani iş yeri kendi kendine bir kazanç da sağlıyor. Böyle e, tabii ki sizin de emeğiniz var ama birçok kişinin de emeği var. Büyük bir iş yeri burası. Burada sanki böyle küçük e, şeyler olabilir. Hani gerginlikler olabilir ama siz bu gerginlikleri siz yaratmış ya da böyle yaratılan gerginliklerin çok içine girmeden, zaten içine girdiğiniz zaman büyüyecek, içine girmeden şöyle bir kenardan bakın ve sakinleştirmeye çalışın. Bir kazanç var burada. Ya prim olacak sizin üzerinize. Bakın gerçekten hem gerginlik görünüyor hem de böyle o gerginlikler bir kazanca bir, bir şeye bir şey var. Yok, grev kadar demeyeceğim. Hani e, grevse siz de girin zaten içine. Grevse öyle kenarda durup durup da başkalarının kazandığı hakkı kendi hakkınız gibi almak çok da güzel olmaz. Ama öyle değil. Böyle masalar arasında küçük atışmalar, bir şeyler, öyle bir şey. Fakat burada hani bu demek istiyorum ki ufak tefek gerginliklerle buradan vazgeçip gitmeyin, ayrılmayın. Çünkü burada bir kazanç var. Belki böyle sürpriz bir gelişme var. Geliriniz artabilir. Ee, e, e, tabii ki canım. Grev falan varsa evet o biber gazını siz de yiyeceksiniz yani. Öyle başkasının mücadelesiyle öyle öyle değil. Öyle değil. O soğukta yürünecekse siz de yürüyeceksiniz. Ama böyle masalar arasındaki bir bir şey. Mesela iş yeri arkadaşınızla bir sıkıntı olabilir ya da iki iş yeri arkadaşı sizin dışınızda bir gerginlik yaşayabilir. Sadece böyle oraya benzinle değil de böyle bir sakinleştirerek gidin. Çünkü burada şu aralar problem çıkmasına gerek yok. Çünkü sizin için iyi şeyler düşünülüyor. Belki bir prim, belki bir maaş artışı, çalışanlarına çok güzel şeyler veren bir iş yerinde çalışıyor gibisiniz siz. Evet, bir, bir sürpriz var.
İş yerinden yana mı oldum? Ama öyle hissettim. Öyle hissettim ama. Neyse, böyle bir şey, kocaman bir şey. Güçlü birisi, belki patron, belki böyle patron olmuş birisi, belki ailede aile büyüğü, hani dede, sözü geçen bir amca, belki böyle aile babası. Fakat bir şey var. Bakın şurada diyorum ya, çok gerginlik yaşamayın. Hemen fincanınızın kenarında sizin, eşinizin, çocuğunuzun ya da böyle size fayda, yani parasının sizi çok mutlu edecek, e, parasının çok olması sizi çok mutlu edecek birisinin bir kazancı var. Bu siz de olabilirsiniz. Bütün böyle ailenin üzerine e, yayılmış güzel bir şey var. Ya böyle artık bu, buna benim ihtiyacım yok dediğiniz bir şey satıyorsunuz, ailece parasını kullanıyorsunuz. Bir şey var yani, büyük bir kazanç var. Çok şükür maşallah güzel büyük bir kazanç var. Güzel de bir aydınlık var. Sizi uzaktan, uzakta gibi görünen ama uzakta olmayan, sizin menfaatinize, sizin geleceğinizi yönetmeye çalışan birisi var. Siz genç birisiniz. Muhtemelen eğer buradaki bu enerji genç birine tutuyor olabilir. Bu uzaktaki de mesela yurt dışında bir amcanız ya da işte yurt dışında bir akrabanız ya da yurt dışındaki bir baba, bir, bir baba figürü, bir şey, birisi. Bu bir erkek çünkü. Ee, birisi uzaktan size el takıyor, maddi el takıyor o, olur ve siz çok farkında da varmazsınız. Ben yani şöyle, o kadar alışmışsınızdır ki size her ay gelen paraya siz okuyan birisinizdir mesela. E, ya da böyle işte yeni evlenmiş de yeni ev kuruyor olan birisinizdir ama sürekli bu insanın, bu erkeğin sizin üzerinizde bir eli var. Sizden beklediği sadece bir selam, bir merhaba, bir şey. Sadece nasılsın gibi bir şey var. Yani öyle bir şey hissediyorum. Şurada evet, bu insanı çok ihmal etmeyin lütfen. Bu insanın size çok iyiliği var. Hem size hem belki ileride çocuklarınıza bir şey var yani. Bu insanın belki de e, çoluğu çocuğu da yok da mirası da size kalacak. Onun gibi bir şey. Öyle birisi. Sadece bunu ihmal etmeyin derim ben. Şimdi şurada bakın nasıl başınız önünüzde bir böyle bir, bir şeyler düşünüyorsunuz. Yani şöyle, her gün yaptığınız bir takım işler vardır. Mesela her gün kalkarız, işte e, yüzümüzü yıkarız, dişimizi fırçalarız falan bilmem öyle şeyler var ya, hani rutin şeyler. Her gün yaptığınız şeyler vardır. Mesela siz de yerinizden kalkıyorsunuzdur, işte evinizde böyle koşa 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 bir şeyler yapıyorsunuz da sonra da birinin ihtiyacını da gidermek için gidiyorsunuzdur. Ya da e, her gün yürüyüşe çıkıyorsunuzdur. Her gün yaptığınız bir şeyler işte öyle bir e, aksayacak ki bazı şeyler.
Birdenbire bir haber ya da böyle yapmanız gereken ayrı bir şey, bir şeyin önüne geçecek. Yani sizin rutinlerinizin önüne geçecek ve siz hızla her gün yürüyüşe çıkıyorsanız mesela onu bir bırakacak, onu bugün bırakacaksınız ya da yarın bırakacaksınız. Birkaç gün bu rutinden uzaklaşacaksınız ve başka bir işi ilerletmek, başka bir şey ya da birisinin birden size ihtiyacı olacak. E, gündüz sabahları kendinize ayırdığınız ya da işte gün içinde kendinize ayırdığınız e, şeyden vazgeçeceksiniz. Hani en basiti böyle sabah kuşak programı bile izliyor olabilirsiniz de e, onlardan falan vazgeçip kendini bu işe yöneleceksiniz. Bu da sizin üç gününüzü, üç dört gününüzü alacak öyle bir şey ama önünüz açık. E, belki böyle parasal bir kazanç, belki bir sipariş alacaksınız pat diye onu yapmaya çalışacaksınız falan. Onun gibi bir şey yani. Öyle bir şey. Bu başınız önüne, önünüze eğik ama e, hiç içinden çıkamayacağınız bir şey değil. Para olarak size bir takım şanslar geliyor böyle. Hem de bu şurada da çok şans, şurada da çok şans var. Para olarak bir takım şanslar geliyor size. Artık kimi hayal olarak görünüyor, kimisi gerçek olarak görünüyor. Ama e, bunlar böyle sizi tatmin edecek. Yani bu şeyler sizi tatmin, bu parasal durum sizi tatmin edecek bu ara. Ocağın sonuna kadar güzel gelirleriniz var, güzel parasal gelirleriniz var sizin. Bir haber alıyorsunuz. Bakın bir haber alıyorsunuz, böyle pat diye bir haber alıyorsunuz. Mesela aldığınız haber sizi çok şaşırtıyor. O kadar şaşırıyorsunuz ki. Aa, o evlenmiş mi mesela şimdi? Hiç ev, evleneceğini düşünmediğiniz yaşı ilerlemiş birisi olabilir. Artık o evlenmez dediğiniz birisi. Aa diyorsun, aa o evlenmiş mi? Mesela evlen ilişkisi hakkında bir şey duyabilirsiniz. Ya da böyle nasıl ya? O zaten işte hani öyle bir şeydi de müdür mü olmuş? Nasıl olmuş gibi. Aldığınız haber e, birisi hakkında ama onun iyi bir şeyi hakkında. Öyle bir haber alacaksınız ve çok şaşıracaksınız. Sevinmekten öte, öte şaşıracaksınız. Yani bu insanın bunu hiç yapamayacağını düşündüğünüz için sevinmekten öte çok şaşıracaksınız. Ailenizde böyle güzel kısmetler var, güzel de aydınlıklar var. Çok e, güzel bir e, haberle size e, böyle bir şey geliyor. Hani güzel bir haberle bir de kısmet geliyor. Fakat şöyle de bir şey. Bazen öyle böyle bir böyle bir dalgalı ki duygularınız, öyle bir hale geliyorsunuz ki beni diyorsunuz ben de dahil hiç kimse görmese, kendimden bile saklansam, şöyle böyle bir ıssızda kendi başıma kalsam ya da işte biraz böyle kendi kendime olsam da hiç kimseyle iletişime geçmesem, kendi içimde kendimle kavga etsem, kendimle gülsem, kendimle sevinsem gibi böyle bir şeye giriyorsunuz. Bir duygusal, e, duygusal bir boşluk, boşluk değil bu. Niye? Herkes öyle bir şey hissedebilir. Duygusal boşluk değil. Bakın şur, şurada siz varsınız. Ama bu yalnızlığı kendinize çok görmeyin. Yani bazen o iki gün ya da böyle bir gün her şeyden uzaklaşmak, bir şeyden, telefonlarınızı falan bile açmamak ya da kapatmak. Bazen böyle bir kendinizin, kendi içinize kapanmak insanın e, insanı rahatlatabilir. E, sanki te, kendin, bazen kendinize bu zamanı ayırmayı çok görmeyin. Çok görmeyin. İşte böyle zamanlarda kendinizi ihmal ettiğinizde yetersiz görüyorsunuz. Bu bugünlerde kendinizi bazen yetersiz görüyorsunuz. Ailenize karşı yetersiz görüyor olabilirsiniz. Eşinizin ailesine karşı oradan bir baskıyla kendinizi yetersiz görebilirsiniz. Aslında hiç de öyle e, değil. Yani bunlar yetersizlik değil de hani öyle hissetmek depresif duygular olabilir. Depresif duygulara giriyor olabilirsiniz bugünlerde. Lütfen oradan da böyle sessizce çıkın. Siz ya bazen danışmanlardan yardım almak da güzel olur. Şurada güzel bir hedef var gibi görüyorum. Güzel bir hedef var şurada. Evet, bir hedefiniz var. Böyle arkanızdan da bir çeken de var. Sanki böyle bir hedef koymuşsunuz kendinize. Nasıl bir hedef? Bunu bilemedim tabii de. Hani bu hedefin önü biraz böyle hani sizi yoracak ve her şey olur hedef dediğiniz, bilmem şu kadar tesbih çekeceğim bile diyebilirsiniz. Efendim bunu şu kadar zaman yapacağım diye, diyebilirsiniz. Şu kadar adım atacağım. Şu işi şu zamana kadar büyüteceğim ve yapacağım, ilerleyeceğim diyebilirsiniz. Yani en basiti tesbih çekmek bile olabilir. Evet, bu koyduğunuz hedefte bazen böyle bir, bir yorgunluk hissediyorsunuz, bir geri kalmak hissediyorsunuz ama e, öyle çok da vazgeçmeyin. Vazgeçmeyeceksiniz, zaten ilerleyeceksiniz gibi görünüyor. Elinizde bir takım para var ya da böyle yani hani elinizde para var derken işte maaşınız gelecektir. E, bir şey gelecektir. Bunu çok dikkatli harcamak durumundasınız. Şimdi ben böyle deyince de diyeceksiniz ki efendim benim bir emekli maaşım var, ne yapabilirim? Tabii ki yani hani ben bir şey diye <laughs> benim de bir emekli maaşım var. Bir emekli maaşım var, ne yapabilirim de diyeceksiniz. Bunu dikkatli harcamamız gerekiyor hepimizin ama Şubat sonun, Şubat ayında ya da Ocak ortasında rahatlayacaksınız. Bakın böyle parasal olarak çok sıkıntıya giren bir birisi Ocak ortasında ya da Şubat sonunda biraz böyle bir rahatlayacak ve Mart'ın Nisan'ı rahat geçireceksiniz.
Tabağımıza geçelim mi? Şöyle tabağımıza geçelim. Oo, tabağımızda da büyük kısmetler var. Ne kadar güzel, istediğiniz her şey <clears throat> bugünlerde olacak. Çünkü siz olumlu bakıyorsunuz bir takım şeylere. Ay, evcil hayvanınız mı var sizin? Bakın şöyle bir evcil hayvan. Evcil hayvanınızın ağız kısmında bir sıkıntısı olabilir. Bu yani bu ara bu evcil hayvanla ilgili e, bir e, bunun sağlığıyla ilgili bir koşturmanız olacak galiba sizin. Biliyoruz. Evet, bana göre de onlar çok önemli. Onlar evimizin ferdi. Biz de dükkanımızın önünde her gün bir sürü kedi besliyoruz. Ee, özellikle kardeşim böyle hiç kedi mamasını eksik etmez. Sütünü, kedi mamasını. O ayrı bir bütçe tabii ki. <laughs> Onlar kalabalık oluyorlar ama iki tanesi sürekli sanki bizim dükkanımızın önünün kedisi gibi. Bu evcil hayvanınızla ilgili ağız kısmında özellikle bir problemi var gibi. Hani böyle bir veteriner, bir doktor bir şey koşturmanız olabilir. Aile içinde iki kişinin seyahat planları var. İki kişi seyahat planlıyor. Bir de bu arada üç tane hatta dört tane böyle büyük e, bir şey. Hani şu Ocak ayı gelsin ya da işte Şubat'ta şöyle olsun, Mart'ta böyle olsun. Daha ileri gidemiyorum. Sanki şu Ocak, Şubat, Mart gibi zaten üç tane büyük kısmet bu, bu ailenin içine giriyor. Bir, bir mevzunuz var sizin. İki kişinin de bir e, seyahat planı var. Hani siz dört kişilik bir ev arkadaşısınızdır. Askersinizdir, evde kalıyorsunuzdur. Efendim öğrencisinizdir, evde kalıyorsunuzdur. Dört kişilik bir ev ve bu dört kişiden iki kişinin seyahat planları var birlikte ama. Belki bir tur vardır, tura gidelim. Ya da işte karı koca eşsinizdir. Ya da ana oğul, baba kız bir şeyler bir şeyler öyle. Yani iki kişi ama iki kişi. Aile içinden iki kişinin seyahat planları var. Ve böyle bir gideceksiniz, geleceksiniz. Güzel de bir e, zaman olacak. Belki böyle bir tatil gibi olacak. Telefon trafiğiniz var. Oldukça yoğun. Size birden bir haber geliyor bakın. Aileden birine birden bir haber geliyor. Böyle pat diye böyle düşüyor. Pat diye düşüyor. Aileden birine bir haber geliyor. Bütün planınız değişiyor. Efendim diyeceksiniz ki mesela bugün hiç evden çıkmayacağım. Uzatacağım ayaklarımı. Evet, öylece dinleneceğim. Hiçbir şey yapmayacağım. Tembellik yapacağım. Ama öyle bir şansınız yok. Bu haberle e, her şey e, değişecek. Hareketleneceksiniz. Mesela bir haftanızı bu haberden aldığınız bilgiye göre ayarlayabilirsiniz. E, bütün planınız değişecek. Bir yere gidecek olabilirsiniz. Ya da böyle evinizde hani ayaklarımı uzatayım şöyle ya da işte öğlene kadar yatayım şöyle yapayım böyle yapayım dediğiniz bir zamanda birden misafiriniz de gelebilir. Misafir haberi de olabilir bu. Böyle bir e, hareketiniz olacak.
Bir kişi böyle birisiyle bir küslük bir, bir şey var. Bu kişi şuradaki biraz böyle bir şey yapmış. Bunun isminde L harfi var. Lüleburgaz'ın L'si. Bunda bir Lüleburgaz'ın L'si var şu kişinin isminde. E, bu biraz böyle bir sanki bir küslük çıkarmış ya da kırılmış, bir kırgınlık bir şey var ama arkadaki hem kendini haklı görüyor hem de onu ikna etmeye çalışıyor. Yani özür dilemek falan değil. İki tarafta burnunun dikine gidiyor. Hem kendini haklı görüyor hem de böyle hani e, aslında öyle olmaz diye onu da bırakmak istemiyor da arkasından gidiyor. İşte öyle bir şey var ama iki tarafında burnu dik. İkisi de e, ne e, diyeceğini hani e, ikisi de birbirine dönmüyor gibi. İsminde L harfi var. Lüleburgaz'ın L'si olan kişi diğerine kırılmış ve diğeri ne kadar uğraşırsa uğraşsın ona yüzünü dönmüyor. İnşallah çok fazla yakın ya da çok birbirlerini yıpratacak kişiler olmaz bunlar. Bir, dedim ya üç tane böyle büyük bir şey var. Ev, araba, belki işte arabayı mı değiştirsek yoksa bu evimi tadilat yapsak düşünceleri olabilir. Ondan sonra efendim bir yer, bir, bir yeriniz vardır, eksek mi ekmesek mi diye onun üzerinde konuşuluyor olabilir. Ama üç tane büyük bir e, parasal olarak büyük bir mesele üzerinde yoğunlaşacaksınız ve onun onu çözmeye çalışacaksınız. Bir tanesi çok konuşulmuş, çok üzerinde konuşulmuş ama o hallolmamış. Fakat şu ikisi için daha güzel, daha açık kapılar var. Onlar olacak gibi görülüyor. Fakat gerçekten size, demek ki ailenize ya da size, aileden birisine ya da size böyle parasal olarak e, sürpriz şeyler var, gelişmeler var. Niçin öyle hani bana gelmez, etmez, her şey olur. Bir tane bir e, piyango oynamışsınızdır da ufak bir ikramiye çıkabilir. Ya da böyle sizin hep yaptığınız efendim tepsi tepsi börekler yapıyorsunuzdur da sipariş gelmiştir. Hani epeydir gelmemiştir. Mesela ev baklavası yapıyorsunuzdur. Siz epeydir bunun siparişini almamışsınızdır da pat diye onun bir siparişi gelir. Yılbaşında bir takım şeyler istenebilir sizden. E, ha, onun gibi şeyler. Öyle güzel parasal e, gelirler var. Elinize para geçecek. Bakın size, sizin elinizde iki tane torba var. İki tane torba var. İkisi de dolu. Ağzına kadar. Sanki böyle marketten çıkılmış da aman da ya Rabbim bir sürü parayı o torbanın içine koymuşsunuz da yani onun gibi. İki tane torba var. Kazanmışsınız ve kısmetinizi kendiniz toplamışsınız. Büyük bir gelir, güzel bir gelir. Hani kimine göre diyorum ya büyük, kimine göre hani bana göre büyük olan ötekine göre küçük ama bana göre büyük bir şey. Güzel bir kısmet var. Kazanmışsınız ve toplamışsınız. E, bu da evet, bununla da mutlusunuz siz. Efendim e, bir kurbağa görüyorum şurada. Küçük bir kurbağa. Küçük bir kurbağa böyle zıplıyor. Demek ki böyle e, kurbağalar ne yaparlar? Hiçbir zararı yoktur. Üstelik de ilaç sanayinde de herhalde çok kullanılan varlıklar galiba kurbağalar. E, demek ki ne var? Bir hastanız varsa iyileşecek demektir. Hastanız varsa iyileşiyor. Siz hastaysanız da şifa buluyorsunuz inşallah. Ama bir hasta iyileşecek, ayağa kalkacak. E, umduğunuzdan ya da herkesin umduğundan daha çabuk kalkacak ve insanları şaşırtacak şekilde bir iyileşme yoluna gidecek. Çünkü bu kurbağa zıplıyor. Şimdi yemyeşil şey var, çimenler var. Yemyeşil sanki böyle öyle bir şey hissettim. Böyle bir çimenlik hissettim gibi. E, ailenizle beraber güzel zaman geçireceksiniz. Hani aile derken illa anne, baba, çocuk öyle öyle demiyorum. Aile insanın yani üç kişi dört kişi bir araya gelir de böyle bir aile gibi de etkinlik yap- yapabilir. Hani böyle bir pikniğe gidersiniz belki işte, fakat e, neşeli günler geçireceksiniz. Sanki bu yeşilliğin içinde neşeli günler geçireceksiniz gibi öyle günleriniz var. E ne yapalım? Hadi bakalım. Daha güzel nasıl olabilir diyelim. Daha güzel nasıl olursa Allah onları göstersin bize. İzleyenlere, dinleyenlere, kanalıma yeni gelenlere ve önceden olanlara, önceden beri bu kanalı açtığımdan beri benimle olanlara ve bugüne kadar hep böyle beni takip edenlere, bana yorum yapanlara, herkese çok teşekkür ediyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki ben sizlerleyim. İyi ki sizlerle karşılaştım. Allah nazarlardan saklasın. İyi insanlarla karşılaştırsın. Borçlarımızı ödeyebilelim. Sağlığımız da daim olsun. Sizleri seviyorum.